Videoyu geçmeden önce ufak bir konudan bahsetmek istiyorum. Şu an videolarımı görüyorsunuz ekranda gördüğünüz gibi. Bir ay öncesine gidersek videoların izlenme sayılarını görüyorsunuz. 24 Temmuz'da 7000 görüntülenme. Fark ettiyseniz buradan sonra düşüş oldu. Hem like bakımından hem yorum bakımından hem videoya ilgi hem görüntülenme bakımından. Gördüğünüz gibi kanalın like sayısı gittikçe düşüyor. 7000'den üste doğru düşüyor. Komut Bloğu vs Redstone icatları videomdan sonra bir düşüş var gördüğünüz gibi. Bu düşüş neden oldu bilmiyorum. Bir hafta video çekemedim hatırlıyorsanız, bir hafta bayağı. Ondan olduğunu düşünüyorum. Bunu toparlamamam sizin elinizde. Bana lütfen like atarak, yorum atarak destek olun. Bu kanalın büyümesi sizin elinizde. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece videoyu çekip yüklüyorum. Bunları yapmayacağım diyorsanız kanaldan abonenizi çekin. En azından abone sayım yüksek gözükmez. Yorum atmıyorsanız, like atmıyorsanız. En azından daha iyi bir verim alırım diye düşünüyorum. Benim fikrim böyle. Lütfen destek için like atın ve videoya geçin. Merhaba ModMan izleyenleri, bugün sizlerle yapı kapışmaları hakkında biraz konuşacağız ve kurallardan bahsediyorum. Hemen geçelim.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm caymadım.
Kural 1. Yapım aşamasında konuşmak yasak. Yapım aşamasında blok koymak yasaktır.
Ya böyle kural mı olur ya?
Nasıl olur?
Nasıl olsun ya, böyle kural mı olur ya?
Nasıl yapacağız peki? Nasıl? Beğenmedin mi kurallarımı?
Beğenmek de kelime.
Tamam o zaman. Ne yapıyoruz? Yeni kurallar mı koyuyoruz? Yaz.
Yeni kurallar aynen.
Tamam. Ben sana diyorum, sen yazacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Yapım aşamasında birden fazla kişi ortak olarak çalışabilir. Kural 1. Güzel değil mi?
Aynen.
Çalışsınlar. Gayet iyi bir şekilde. Yapı açıklamada verilen map'e yapılmalıdır. Bunun sebebi yapının size ait olduğunu anlamak.
Map bana ekranda çıkan Skype adresinden gönderilmelidir.
Oğlum sana değil, bana.
Ya sana mı? Ha, doğru ya, sensin ya.
Yani ModMan ben Skype adresine gönderilecek. 5'i de ben okuyayım. 5. Yapıda herhangi redstone icadı kullanılabilir. Hatta bu yapıyı daha iyi hale getirebilir.
6. Yarışma süresi 1 hafta 6 gündür. Perşembe günü yani 21 Eylül son gündür.
7. Yarışmaya anketle katılacaksınız. Yani kazananı siz belirleyeceksiniz. Evet, kurallarımız bu kadar. Yarışmaya katılmak istiyorsanız map'i indirip sonra icadınızı yapacaksınız daha. Konu belli değil. Dur konuyu belirleyelim. Peki konuyu belirlemeye pek karar veremedim. Gelin Skype'tan size soralım. Bana bir nesne söyleyebilir misin? Bina gibi mesela.
Aklıma gelmiyor.
Aklına gelmiyorsa kapatayım. Neyse görüşürüz, kendine iyi bak.
Sen de.
Alo.
Ha,
Sana bir şey soracağım.
efendim.
Ben bir yarışma düzenliyorum ya, yapı kapışmaları.
He.
Biliyorsun. Konuyu belirleyemedim. Konuyu sana soracağım. Ne olabilir?
Evet.
Ne olabilir sence?
Tamam.
Yalnız ne düştüyse kırıldı kesin. <laughs>
<laughs> Paylaşacağız zaten.
Neyse.
Onu
Neyse başkalarına soralım. <laughs> Belki başkalarının fikri vardır. Alo. Alo.
Mikrofon yok galiba.
Ha, buradan konuşuyoruz. Alo. Şey soracağım. Yapı kapışmaları düzenliyorum biliyorum.
evet.
Ha, geldi sesin. Yapı kapışmaları düzenliyorum biliyor musun?
<laughs> Nereden?
Türkiye'den.
Neyse senden sonra görüşürüz.
Alo. Bir şey soracağım.
Evet.
CSGO oynuyor musun?
Abi vallahi az önce yükledim ama oyun bilgisayar çöktü.
Ne oynuyorsun?
Anternet diye birisini bir Anternet oynadığını biliyor musun?
Minecraft oynuyor musun?
Evet, Minecraft oynuyorum.
Peki YouTube kanalın var mı?
Var.
YouTube kanalın olması çok önemli. Bir soru soracağım, çok alakalı.
Tamam.
Bana bir icat söyleyebilir misin?
Efendim?
Bir icat.
Minecraft icadı.
İcat. Minecraft icatı olması önemli değil. Zaten Minecraft'ta icat edilebiliyor normal hayattaki şeylerde.
Minecraft'ta icat edilebilen bir şey.
Evet. Yapı kapışmaları düzenliyorum biliyor musun?
Efendim?
Yapı kapışmaları düzenliyorum. Hani biliyor musun?
Evet de ben MCP oynamıyorum. Yani yükleyebilirim. Ben şeyden oynuyorum.
Yani
O ya Minecraft PC'den oynamıyor musun sen?
sen bana bir nesne icat söyleyebilirsin. Örnek veriyorum, araba, ev.
Bilmiyorum ya, aklıma gelmedi.
Tamam o zaman kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Bu ara videodaydın.
Ciddi misin?
Ha.
Buradan selam söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kadir'e merhaba yani. Kankam olur.
Kadir kim? Hı, tamam. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Bye.
Odayı bastı.
Alo.
Ses ben.
Tamam, senin dediğini yapıyoruz.
Ses.
Sağ ol fikrin için. Motor yapıyoruz.
Bu arada videodasın.
Videoda aynen.
Tamam.
Sesini çok açmış. Videodan demek istediğim bir şey yoksa kapatıyorum.
Hadi bakalım videodaysan ne güzel.
Çok mu güzel?
Ama ben yani videoda olmak fazla şey değil yani, mutlu etmiyor.
Tamam.
Videodan selamlar diyeyim o zaman.
Aleyküm.
Tamam. Bu arada çok canlısın.
Like at.
Bana faydalı oldu aynen. Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İyi yayınlar.
Yarışma hakkındaki bilgilerimizin sonuna geliyoruz. Sağ aşağıdan kanalın simgesinden kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ay.
Bay bay.